Alexander Vučić niye böyle şeyler söyledi? İkinci Dünya Savaşı, Üçüncü Dünya Savaşı iki ay içinde çıkabilir diye, hal böyleyse eğer, bu konuştuğumuz gibi ise, bir de bizim konumlandığımız yer sorusu. Yani biz kendimizi bir konumlandırdık. Bu arkadaşlar bizi bir tarafa doğru itiyorlar ve itiyorlarsa niye oraya itiyorlar? Buradan bir mana çıkarmak gerekir mi? Buyurun hocam.
Evet, e, Sayın Karakuş çok detaylı bilgi verdi. Teşekkür ediyorum ben de. Özellikle Anadolu ve Trakya uçak gemileri tabii beni de ilgilendiriyor. Trakyalı olduğum için e, <laughs> Anadolu ve Trakya gemileri yapılırsa tabii Türkiye uluslararası alanda son dönemlerde başlamış olduğu e, özellikle savunma sanayi ve endüstriyel e, kompleksinin bir ileriye e, götürülmesini sağlayacak. E, bunu küçümsememek lazım. Yani Türkiye'nin son yıllarda özellikle savunma sanayi alanında atmış olduğu adımlar hem bölge ülkeleri açısından hem de dünya açısından çok dikkatli takip ediliyor. Bunu bir defa ortaya koyalım. Yani Türkiye bir bölgesel güç olarak önümüzdeki süreçte daha fazla kendi kendini besleyecek, dışarıdan ithal etme gereği duymayacak, duymayacak bir noktaya doğru gidiyor. İngilizlerin Türkiye'ye yakınlaşması bu açıdan çok ilginçtir. Çünkü Avrupa Birliği'nden ayrıldıktan sonra Türkiye ile İngiltere arasında özellikle savunma alanındaki gelişmeler ve ikili e, ticari anlaşma e, Türkiye'yi büyük oranda rahatlattı. Şimdi Avrupa Birliği ile e, ilgili olarak e, çok kısa bir şey söyleyeyim. Avrupa Birliği içerisinde son dönemlerde e, Türkiye'yi daha fazla hayal kırıklığına uğratma politikası devam ediyor. Yani e, bir mülteci konusunun bu kadar Avrupa'yı korkutmuş olması, işte bugün de tartıştık. Ben Pazarkule sınır kapısına da gittim heyetle birlikte. Çok güzel bir kapı yapılıyor oraya. İnşallah çabuk bir sürede bitirilir. Gidiş gelişler daha rahat olur. Türkiye'nin Türkiye'nin özellikle Avrupa Birliği ile ilgili olarak ilişkileri önümüzdeki dönemde daha çok stratejik ve güvenlik ağırlıklı olacak. Türkiye'nin bir güvenlik tüketen değil, bir güvenlik üreten ülke olması aslında Avrupa Birliği'nin de lehine. Ama az evvel söylenen birkaç kavram var. Onu özellikle burada vurgulamak lazım. Yani Türkiye itiliyor, dışarıya gönderiliyor. Türkiye'nin böyle bir duyguya kapılması psikolojik olarak da tabii çok önemli ve tehlikeli aynı zamanda. Amerika Birleşik Devletleri'nin ve Avrupa Birliği'nin yani böyle el birliği yapmışçasına Türkiye'ye sürekli bir ambargo uygulama politikasının e, ters tepeceği e, bir noktaya doğru gidiyoruz. Yani Türkiye e, F otuz beşten uzaklaştırıldı.
Hı hı.
Paramızı da alamıyoruz. Bugün İsviçre bile F otuz beş almaya karar verdi. Yani bütün Avrupa ülkeleri Finlandiya'dan İsviçre'ye ta İtalya'ya kadar hepsi e, F otuz beş alıyor. Yani biz F otuz beş projesinden çıkarılmanın yanı sıra bu süreçten de tamamıyla dışlanmış gibi gözüküyoruz. Eğer büyük bir e, değişiklik olmaz ve biz e, bu projeye dahil edilmezsek işin bir yerinden e, Türkiye için oldukça e, zararlı bir gelişme. Onu da söyleyelim. Türkiye o nedenle seçenekler e, arıyor. Yani seçenekler üzerinden Türkiye gidebilir mi? Rusya, Çin, e, Türkiye'ye yardımcı olabilir mi? İşte bu noktada Şangay e, İşbirliği ile ilgili olarak da geçen hafta büyük bir e, fırtına koptu biliyorsunuz Türkiye'de. Taraf olanlar var, karşı olanlar var, e, iyi olur diyenler var, e, iyi olmaz diyenler var. Ama e, şunu görüyoruz. Ben e, bir konuda e, özellikle Türk dış politikasının genel eğilimi ve yönelişi e, konusunda şunu söylemek istiyorum. Türkiye'nin e, İsrail başta olmak üzere e, Orta Doğu ülkeleriyle tekrar işbirliğine girmesi, Şangay zirvesine e, davet e, edilmesi ve bir e, üyelik seçeneğinin ortaya çıkması e, genel gelişmeler açısından önemli. Bu Türkiye'nin değerini artıran bir şey. Türkiye üye olur mu olmaz mı onu bilemem. Çünkü Şangay e, İşbirliği adı üzerinde daha çok böyle ekonomik, ticari, teknolojik e, ve e, altyapıyı ön plana çıkaran projelerin olduğu, e, tamamıyla Çin'in bir e, bebeği olarak görülür bu. bin dokuz yüz doksan ikide Bir Kuşak Bir Yol projesi başladı Kazakistan'ın öncülüğüyle. bin dokuz yüz doksan altıda e, Çin'in e, öncülüğüyle bu kuruldu. Beş ülkeyle başladı zaten. E, onların da <laughs> üç tanesi zaten Türk e, Cumhuriyeti'ydi. Geldiğimiz noktada dokuz ülke var. Bu dokuz ülke çok önemli. Bütün tartışmalara rağmen, yani ideolojik olarak, demokratik olarak değerler anlamında bakıldığında tartışmalı olabilirler ama dünyanın diğer denge gücünü oluşturuyorlar. Sovyetler Birliği döneminde de Sovyetler Birliği tarafında olan sosyalist ülkeler vardı. Batı devletleri, Batı'nın yanında olan ülkeler vardı. Şimdi şöyle bir durumla karşı karşıyayız biz aslında. <clears throat> Ben bunu burada bir defa daha vurgulamak istiyorum. Türkiye'nin ortaya çıkan ve çıkması muhtemel olan bütün uluslararası örgütler, örgütlerde yapılan yapılanmalarda yer alması gerektiğini düşünüyorum. Dışarıdan, kenardan, nerede ama bir yerden tutulması lazım. Çünkü biz süreci kaybediyoruz aksi takdirde. Somut örnek, bizim dış politikamızın bence, e, bu akşam biraz Türkiye, Türk dış politikasının yanlışlarından e, söz edeyim. E, bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Türkiye Cumhuriyeti ilk e, birinci Asya Afrika Ülkeleri Konferansı'na katılmadı.
bin dokuz yüz kırk dokuz yılı. Tek parti dönemindeyiz halen ve o dönemde katılmama nedeni de şu olarak söylendi. Biz Avrupa ülkesiyiz. O nedenle bizim Asya ve Afrika ülkeleriyle ilgili bir yerde yer almamız söz konusu değil. Zaman ruhu itibariyle o günün koşullarında bu doğru olabilir. Doğru olarak da yorumlanabilir. Ama bugün açısından baktığımızda aslında kazanılan ve kaybedilenler, kaybedilenler arasında bir değerlendirme yaptığımızda yine tarihte tabii spekülasyon olmaz, onu söyleyelim. Yani geçmiş geçmiştir. Ama Türkiye'nin bu noktadan sonra dünyanın yüzde altmışının e, coğrafyasını oluşturan, yüzde kırk nüfusunu oluşturan bir yapılanmadan kendini soyutlamasının hiçbir anlamı yok. Tam üyelik, hayır, e, yani bu bir süreç.
Soyutlamış mı oluyor hocam? Yani şöyle, o zaman Avrupa ülkeleri kendilerini soyutlamış mı oluyorlar Asya'dan gibi bir şeyle çıkmaz mı? Yani veya o ittifakta olduğunuzda bu ittifak tarafından refüze edilmiş olmuyor musunuz?
İttifak demedi ama işbirliği dedi.
İşbirliği de dahil. Yani sonuç, hayır, işbirliğinde de olduğunuz zaman e, burada yani Rusya ile bir temas ediyorsunuz mesela, bu tarafta kıpırdanmalar başlıyor.
İşbirliği, ittifak yok, ittifak yok. Şimdi e, söyleyeyim.
Buyurun.
Şimdi iki bin, e, iki bin on yedi yılında Vladivostok'ta e, Asya'nın ekonomik yapısını değiştirecek olan bir toplantı yapıldı. yirmi trilyon dolarlık bir yatırım düşünülüyor iki bin otuzlu yılların ortalarına kadar. Yani bu bugünkü Amerikan, Amerika'nın genel gayri safi milli hasılasının üzerinde olan bir rakam. Yani biz Asya'daki ekonomik gelişmeleri göz ardı etmemeliyiz. O nedenle iki bin on dokuzdan beri Türkiye'nin yeniden Asya isimli bir politikası var. Asya, ASEAN ülkelerine yönelik olarak olsun, Çin, Hindistan e, dahil olsun. Bakın Pakistan'ın ve Hindistan'ın o kadar birbiriyle kavgalı olan iki ülkenin e, Şangay İşbirliği içinde e, yer alması çok önemli. Şimdi biz tabii Türkiye'de e, genel itibarıyla, e, gerçi e, Emre Hocam e, Kissinger'ı o kadar büyütmeyin falan dedi ama e, İlyas Hocama, ama yine de dünyanın akıl aldığı bir adam. Yani beğensek de beğenmesek de böyle. Şimdi biz e, Türkiye olarak e, çok e, böyle Avrupa merkezli bir düşünce yapısından yola çıkıyoruz. E, Avrupa'nın bütün yapıları içerisinde yer alıyoruz. Bu da iyiydi. Yani e, Soğuk Savaş döneminde iyi bir şeydi. Türkiye'ye büyük faydalar e, sağladı. Ama bugün geldiğimiz noktada biz Avrupa'daki kamuoylarının özellikle bugün için Türkiye'ye yönelik bakışlarını, bakın bu cümleyi kullanmak zorundayım. Türkiye ağzıyla kuş tutsa Avrupa Birliği'nin Türkiye'ye niye ağzınla kuş tuttun, bu insan e, hayvan haklarına aykırıdır diye yine Türkiye'ye bir tez getirir. Yani bizim e, geldiğimiz noktada Avrupa kamuoylarındaki konumumuz, Hele hele şimdi yedi milyona yaklaşan bir mülteci, rakamlar değişiyor. Avrupa Birliği'nin bu kadar mülteciyi içinde bulunduran bir ülkeyi Avrupa Birliği'nin yapısı içine alması söz konusu değil. Sabahtan beri zaten bunu konuşuyoruz. Daha da Edirne'de konuşuyoruz üstelik. Türkiye'nin en batısında. Avrupa'dayız. Yani biz şu anda Avrupa'dayız fiziki olarak. Şimdi e, Sırbistan Cumhurbaşkanı'nın söylediği iki e, ay içinde savaş çıkar cümlesi ise tabii ki e, arzu edilen bir şey olabilir kendisi açısından ama e, pek de kabul edilebilecek bir şey değil. İki ay içinde dünya savaşı falan çıkmaz. İki ay içinde dünya savaşının çıkabilmesi için çok daha farklı şeylerin olması lazım.